Merhaba arkadaşlar. Bugün size fayanslarımdaki derzleri tazelemek için bir video çekeceğim. O videoma başlamak için. Bakın derzlerimin araları hep çıktı. Biraz da ben çıkmalarını istedim. Sararmışlardı, çıkartamıyordum. Tekrar yenilemek için bazı yerleri e, kireç sökücü döktüm. Çıktı. Şimdi tekrar oraları tazelemek için banyomu iyice kuruladım. Hiç yaşlık kalmadı. Şimdi derz aldım. Derz dolgusu. Bakın şuralarda daha çok çıktı. Gitti artık. Derz dolgusu aldım. O dolguyla başlayacağım. Aldığım derz dolgusu bu arkadaşlar. Ben bu derz dolgusunu Nalburcu bir arkadaşımızdan aldım. Silikonlu derz dolgusu. Güzel bir şey. Hoşuma gitti. Silikonlu derz yazıyor üstünde. Çarşı İstanbul'larda da baktım da oradakiler çok hoşuma gitmedi. O yüzden almadım. Bunu aldım. Bu şekilde kapağını açıyoruz. Uygulamaya başlıyoruz. Yerlerimi iyice sildim arkadaşlar. Şimdi ben size uygulama yapacağım. Buraların derzi baya baya gitmiş. Derzimi sıkıyorum. Şimdi bir üstünden geçelim. Fazlasını alıyorum böyle. Böyle elimle sürüyorum arkadaşlar. Sonra elimi peçeteyle sileceğim. Şöyle fazlasını üstünden alıyorum. Sonra eksik kalan yerlere tekrar gireceğim. Üstünde incelik kaldı. Tekrar süreceğim. Kedim de giriyor araya.
Bakalım sonucumuza nasıl olacak. Böyle çok hafif. Çok bastırırsanız içi daha çok boşalıyor. Çok parmağınızı bastırmayın. Hafiften üstünde dolgu içine dolsun. Kenarlarını sileceğim. Bu şekilde bakalım. Merhaba arkadaşlar. Dün derzimizi sürmüştüm. Silikon derzimizi. Ama ben size fikrimi söyleyeyim. Ben çok beğenmedim. Bir kenarından tutunca hemen öbür tarafı da kalkıyor. Değişik bir derz. Eşim de beğenmedi. Ama sürdük. Ee, şu şekilde fazlalık olan yerlerini de bu şekilde şöyle fazla kalan yerlerini de içeri çıkartıyorum. Ama eğer nasıl diyeyim size, bir ucu kalkarsa hepsi kalkıyor. Normal e, derzler satılıyor. O şeyle sürülüyor, süngerle sürülüp de güzelce süngerle üstünden geçiliyor. O derzler daha iyi. Ben bu silikonu çok beğenmedim. Fikir olarak sorarsanız güzel değil. Ha, ama kullanır mısınız bilemem. Ben beğenmedim. Çünkü şuraya azıcık su değmişti. Bakın akşamdan sürmüştüm. Hemen su değen yer kalktı. O yüzden beğenmedim. Ama siz ille de ben yapacağım derseniz silikon derz. Bakın hemen bir tarafın ıslandığı zaman öbür taraf kalkmaya başlıyor. Hiç hoş bir şey değil. Yani ettiğiniz masrafa yazık. Bakın buralarda kalkmış. Hiçbir şey yapmadım. Sadece sürdüm. Hazır bıraktım. Şu üstündeki fazlalıkları alayım diyorum. Su deyince kalkmasa, yani akşamdan sürdük. Sabaha kadar şey yapması lazımdı. Çıkması lazımdı. Kuruması lazımdı.
Çok beğenmedim. Bakın buraları her yere sürdük. Su değen yerler kalkmaya başlıyor kendiliğinden. Yani bu şekilde kalkarsa zaten bunun bir hiçbir özelliği yok. Ne kadar korur bizi? Bir hafta zor. Güzel değil. Bence siz normal derze devam. Şurasını da bakın ben hemen değdim. Hemen kalktı. Bakın burası da kalkacak. Değdiğimiz yer kalkıyor. Hoş bir şey değil. Beğenmedim arkadaşlar. Size söyleyeyim fikir olarak da güzel bir şey değil. Denemeyin. Paranıza yazık olur. Silikon derz almayın. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Size en güzel önerilerle geleceğim.